Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugünkü videoda sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar bu videoda şey yapacağız. Rainbow Friends oynayacağız. Ay ben konuşmak mı bakın? Dayı ne var? <laughs> Okay. <laughs> Bu oyuncu değil arkadaşlar. Bu oyuncu değil. Oynayın. Ha. Ay komik ya komik. Duyun ya. Arkadaşlar öyle gülüyor. Ha, o kadar abartmak yok. Biraz komik oldu. Ha, dalga geçmeyelim. Dalga geçmiyorum da komik söyle. Komik. Ya. O canavarlar. Canavarlar. Ahaha. Zaten sözüm ahaha. Arkadaşlar şu anda komik anlar yaşandı. Bu çok komik. Evet arkadaşlar bu biraz korkunç bir. Hile açsam. Aa, yanında hileci var arkadaşlar. Uçuyor. Ama hileleri nasıl atıyor? Yorumda yazın. Size ya hile. Zıplama yok. Ak. Ak ne? Aa, buradan bir. Envanterimde şu taklı şu olsun şu. Hmm. Oğlum ne var? <gasps> Canavar. Dindiri. Video çok kısa olmalı. Canavar gelmiyor. Aa, canavar şimdi de. İnsan ölme rekoru ölme. Hala bulamadınız mı? Hile açmış bu da. Hile açmak. Aa, buradaki. Aa, arkadaşlar hile açsa bile burada ölebilir. Bak. <gasps> Yani oyun çıkartma ne var ki arkadaşlar? Jumpscare e, aldı. Arkadaşlar kutu koydum kafama. Arkadaşlar canavarın aklı yok. Yani kötü olsun istemem. Şey yani. Yani akılsız. Beyni yok. Ne mi? Can canavar. Canavar. Ya bunk bed. Ay, ah.
Canavar beni yiyeceksen. O. Aa, çok korktum. Abi gelecek ise beni öldürecekse haberim var. Hala birinci bulundu arkadaşlar. Oo, aferin kız. Am kodumun can am. Arkadaşlar ben Azeri olduğum için Azerbaycan. Evet, Azeri olduğum için arkadaşlar böyle sözler aslında Türklerin böyle Roblox'ta işlediği bazı sözleri anlamıyorum arkadaşlar. Ve yeni yeni. Blue beni öldür. Hı, kız rahat. I'm so high. Aa, yapmayacağım yapmayacağım. Canavar beni öldürünce. Burada. Bak. Ampulleri bulsalar yeter. Ampulleri bul. Ampulleri bulun. yirmi oldu. yirmi faiz yani. Yani aa, arkadaşlar telefonun yetmiş faiz, yirmi faiz yirmi ampul bulundu. Evet. Hala. Evet. Aa, buna bak. Allah Allah ne demek yorumlarda yazın Türklersiniz. Yani genellikle İngilizce yazıyor ve ben de tercüme etmekte biraz zorlanıyorum. Aa, ne oldu? Canavar yedi seni. Bakın bakın. Hı? Ya, ya. Arkadaşlar çok güzel bir taktik gerçekten. Burada buluyorsunuz ve hiçbir abi ampul böyle. Ampul, ampul. A akılsız mısınız lan? Bu ampuller nasıl bulunmadı ha? Ampul. Arkadaşlar biz onları nasıl aslında parlıyor arkadaşlar. Ve ben bittiniz. on dört mesaj mı? Mutlaka bakma. Evet. Aa sen... Evet. Evet. Aa, aa, oradan ben götüreceğim. Adam oyunu. Hile açtı ya. Aa, hiç kimse yok. Ee, hiç kimse yok. Değil mi? Değil mi?
Dalga mı? Ben senden korkmuyorum. Mavi ya. Tacına bak, tacı. Ağzının suyu akıyor bir de. Hasta galiba. Hasta diye ağzının suyu akıyor. Ve yemek gördü. Aa. Ay sen. Yani küfür etti ya da neyse bilmiyorum. Ay Roblox'u biliyor musunuz? on altı yaşındakiler oynuyor. Neden? Envanterim. Alışveriş. Oo, sekiz yüz kırk param var. sekiz yüz kırk. Dindirici, aa, o şey, heyecanlı şarkı. Beni bulamazsın. Sen bir... Hayır. Sarı çıkmasın lütfen. Çıkırsa... İki tane bela. Bu. Aa, ne korkuyorum ya. Da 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 da. Ay, görünüyor mu? Görmedi. Kör. Arkadaşlar biraz yani akılsız ya bu. Akıl. I Q yüz bulun ama. I'm done hiding now, be shining like I'm gonna be. Can't be your hunter. Bulamazsın beni. Aa, buldum. Aa, adam buraya kadar girmiş arkadaşlar. Aa, arkadaşlar adam değil daha doğrusu bir canavar. Bat heybet arabada. Güzel şarkı. Tercih. Ay sen burada ne geziyorsun lan? Ha tam görmedim. Akılsız mısın? Beni görmemelisin buradan bak. Böyle ben bile seni zor görüyorum. Yok hiç. Ama aa yanındayım. Aa video bitsin artık. Yani bu çok sıkıcı ama yani o son bölüm ne oldu? Şimdi em, oylama verildi. Um, I'm done hiding now, be shining like I'm gonna be. <coughs> Çok güzel. Ay şimdiden geldi ya. Yeter. Aa, aa dokuz olmuş. Aa, öldür beni, öldür bak. Aa, çok. Hayır, uygun da don't jump into fence. E, güzel yani güvenli bir şeye atlamayın. Aa, buradan tercüme de vardı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gitme oğlum. Aa, oğlum ne ya? Bu erkek sözü. Ve ben bir kızım. Ve böyle e, nasıl diyeyim? Böyle kötü sözler istemiyorum. Kendim söyledim beş. Arkadaşlar mavi olanı un poru oğlu. Yine mi geliyor? Ha, öldür beni, öldür, gel gel. Ya hoşlanmıyor ya. Neyse de böyle şeyle atınca beni böyle o atınca güzel oluyor. Ay, Türkçem çok kötü. Arkadaşlar Türkçem çok kötü. Ay ya bir söz. Ay dur dur atlayacaktım. Oo, çok kötü. Öldüm. Videomuz da bu kadar. Bay bay.